Bu videomuzun başlığında iç içe üç tane başlık var. Çizgi dolgular, fissür sealant ve koruyucu diş hekimliği. Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere koruyucu diş hekimliğini, koruyucu diş sağlığını anlatacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım. Ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Ülkemizde dikkat çekici bir konu var. Hastalarımız ağız ve diş sağlığına önem verme ve diş bakımı yapma konusunda biraz zayıf olmalarına rağmen muayene, kontrol ya da diş problemi için diş hekimine başvurmak için genellikle son anı beklemektedirler. Bir ağrı ve benzeri şikayet ortaya çıktığında ve günlük yaşam konforu bozulduğunda ve tahammüller iyice tükenmeye başladığında diş hekimine başvurmak en sonunda akıllara gelmektedir. Öyle değil mi? Bu konuda meslek hayatım boyunca pek bir değişiklik olmadı desem yeridir. Fakülteden mezun olduğum ve diş hekimliği yapmaya başladığım ilk zamanlarda hastalarımızın hep son anda diş hekimine başvurduklarını hemen fark etmiştim. Hastalarımız günümüzde de dişlerinde bir problem olduğu zaman yüksek oranda yine hep son anda diş hekimine başvuruyorlar. Bu konunun devamı olarak anlatmak isterim ki meslek hayatımın ilk yıllarından bugünlere kadar pek değişmediğini söyleyebileceğim bir konu da şöyledir. Ne devlet katında ne toplumda koruyucu diş sağlığına pek önem verilmemektedir. Ağız ve diş bakımını başarılı bir şekilde yapmak, koruyucu diş hekimliğinin gereklerini yapmak, bir şikayet olmadan diş hekimine kontrole gitmek ya da bir problem olduğunda diş hekimine erkenden başvurmak gibi konularda kültürel yapımız genel olarak biraz zayıf durumdadır. Bu konuya değinmemin nedeni ise meslek hayatımdaki ilk hayal kırıklıklarımdan birisinin koruyucu diş hekimliği ile ilgili olmasındandır. Fakülteden mezun olduktan sonraki ilk bir iki yıl benim olmayan bazı muayeneler, muayenehanelerde arada sırada hastam oldukça çalışmaya gayret ediyordum. O günlerde özel çalışmanın ne olduğunu anlamaya ve öğrenmeye çalışıyordum. Çünkü yavaş yavaş nasıl özel diş hekimi olarak çalışabilirim, nasıl muayenehane açabilirim düşünceleri aklımı epeyce meşgul ediyordu.
Mesleğin ikinci yılıydı. Hastam oldukça çalıştığım bir muayenehanede mesleki dergileri karıştırırken bir fissür sealant reklamı görmüştüm. Malzeme çok hoşuma gitmişti doğrusu. Ne kadar faydalı bir uygulama diye düşünmüştüm. Hem yetişkin hastalarımızda hem çocuklarda dişlerdeki fissürlerin ne anlama geldiğinin ve dişlere fissür sealant yapılmasının çok ilgi çekeceğini düşünmüş ve de varsaymıştım. Dişlerin çiğneyici yüzündeki çukur ve oluklara fissür deniyor. Fissür sealant ise dişlerin çiğneyici yüzündeki çizgi şeklindeki bu oluk ve çukurları kapatan kompozit bir materyal idi. Dişlerin çiğneyici yüzündeki çukurlara gıda artıkları kolayca takılıp çürükler oluşturabildiği için bu çukurların kapatılması çürüğün oluşmasını önleme açısından çok faydalı bir uygulamaydı. Bu konu beni öylesine heyecanlandırmıştı ki hastaların koruyucu diş sağlığı ve fissür sealant uygulamasıyla çok ilgileneceklerini düşünmüştüm. Ya da öyle gibi gelmişti bana. Öyle ya, bu harika uygulama dişlerde bir aşındırma yapılmadan ve bir oyuk açılmadan kolayca yapılabilen, ucuz, ağrısız ve çok işe yarayan bir uygulamaydı. Ben de böyle güzel düşünceler içerisinde hastalarıma çok fissür sealant uygulaması yaparım diyerek o günlerdeki çok sınırlı olan bütçeme rağmen hem de iki kutu birden fissür sealant satın almıştım. Üstelik satın alırken de cebimde doğru dürüst para bile yoktu. Satın aldığımda harika ve çok isabetli bir iş yaptığımı ve bu uygulama ile epey para kazanacağımı düşünüyordum. Fikrimce o günlerde bin dokuz yüz seksen iki seksen üç yılları için fissür sealant uygulaması diş hekimliği açısından çok parlak bir uygulamaydı. Sonucun ne olduğunu tahmin etmişsinizdir. Çok çabaladım ama bir kere bile kullanamadan son kullanım tarihleri doldu gitti fissür sealant kutularının. Hastalarıma sabırla ve uzun uzun ne kadar işe yarayan, özellikle çocuklarda ne kadar koruyucu ve faydalı bir uygulama olduğunu anlatsam da hiç kimse çürüğü olmayan bir dişe para harcamak istemiyordu. Bugün de koruyucu diş sağlığını hastalarıma sabırla anlatıyorum. Ama tek tük hastamın dışında kimsenin ilgisini çekmiyor bu konu. Bu çerçevede baktığımızda hastalarımızın içerisinde bulunduğu durum genellikle şöyle bir manzara çiziyordu. Hastalarımız dişlerini fırçalamayı sevmiyorlar. Genelde sabah akşam diş fırçaladıklarını söyleseler de bu biraz dağınık olabiliyor. Koruyucu diş sağlığına kendilerinde olsun, çocuklarında olsun pek önem vermiyorlar doğrusu. Bir problem olmadıkça diş hekimine kontrole gitmiyorlar. Bir problem olduğunda son safhaya gelince diş hekimine başvuruyorlar.
Koruyucu diş hekimliği hem bireysel olarak hem ülkemiz açısından çok kıymetli bir konudur. Koruyucu diş hekimliğine ve koruyucu diş sağlığına önem verilmesi milletimiz ve ülkemiz için çok çok kıymetlidir. Umarım devlet kurumları ve ağız diş sağlığının aktörleri koruyucu diş hekimliği konusuna başta çocuklarımız için olmak üzere gereken önemi verirler. Dileğimiz böyle. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.